Hello. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mete Kayagil açılışı yapıyoruz. Mete Kayagil açılışı yaparak şey oynayacağız.
Santranç.
Santranç. Bu arkadaşlar Arkadaşlar kardeşimin kanalına da attık bir tane.
Bang bang.
İzlemeniz rica olur size.
Ve abone olmayı.
Evet, hadi başlıyoruz Zeynep'ciğim. Süre de var arkadaşlar bir öncekinde gibi.
Arkadaşlar bakın net birazdan vezirimi yutacak. 2, 4, 5 hamlede vezirimi yutacak.
3, 2, 1 başladım. Daha ama ben basmadım, hile yaptı. Tamam, sen görürsün.
Hayır.
Tamam, bekle bekle. Şah. Şah. Mis bis mis bis mis bis. Şah olur, mat olur. Şahı niye oynuyorsun? Zorunda mısın? Mis bis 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 bis. Şah. Buraya gelebilirim. Şah ve mat.
Abi yeter.
Değil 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 değil. Ya mat değil ya. Şuradaydı. Arkadaşlar hemen sinirleniyor arada benimki.
Ama bana ne ya?
Bak şah. Tamam, bitmedi. Arkadaşlar yardım ediyorum ya resmen.
Etme.
Sıra bendedir değil mi?
Evet.
Du, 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 du. Hola. Oyna. Aha! Saniye bitiyor, saniye. Aa. Hola.
Şu an sıranın sende olduğunu biliyor musun?
Hola. La. La. Tamam, çerez. Çerez benim için bu oyunlar. Aga benim için ne?
Taşım düştü.
Ben Oh hay. Düşüyordum. Taş şurada. Amanın. Aa dur, ben oynamadım, dur. Dur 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 dur, oynayacağım oynayacağım oynadım.
Oyna.
Arkadaşlar burada.
Arkadaşlar iki Zeynep'in süresi benden daha yüksek.
Oo, tam 4 dakika. Aa, şöyle gidiyorum. Oyna.
Öldüren yok, kovalayan yok, sakin.
Ver, öldüren ver.
Kim?
Öncelikle sen.
Her türlü ben yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Aa, gidiyorum.
Geri yutuyor ya adam.
Oyna. Oyna.
Bir dakika.
Çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar sence ben mi yenerim Yusuf abime yazın.
Oyna. Oyna.
Vezir alayım, vezirimi ver. Vezirimi ver. Hay, vermeyeydin.
Oyna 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 hadi.
Ne?
Beleşe piyon kazandık.
Oyna. Piyonum kalmadı. Ya Allah aşkına şunu bırak ya.
Şah.
<laughs>
Kes yolumu istediğin kadar.
Keseceğim zaten.
Kes, ben karışmayacağım. Ne yapıyorsun bu piyon?
<laughs>
Ne söylüyorum? Düzgün oynama. Düzgün oynama.
Neden böyle bir şey yaptım?
Oyna.
Hayır.
Koydun daha koy. Tamam zaten ben buraya getirsem de olur bunu.
Ne?
Oyna. Koleksiyonum arkadaşlar bir şey eksik sanki. Aa, kale ve kale eksik. Şah.
Neden şah oldum ki ama?
Şah. Ne oynasam? Oyna. Oyna. Yutamıyorsun. Vezirim var. Koruma altında. Şah. Ola la. Şah.
Hadi ya dakikam bitsin yeter artık.
Aa, sıra bende mi?
Sen de Allah aşkına.
Ola.
Bana hoş. Yut yut istediğin kadar. İstiyorsan Uranüs'ü bile yut. Şah. Arkadaşlar bir şey fark etmedi. Kalemi yutabiliyordu. Şah. Yutamıyorsun. Korumadadır o. O ne ne no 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 şah.
Sen onu nasıl yutuyorsun? Senin taşın.
Ha benim mi şey?
<laughs>
<laughs> O zaman sıra yine bende ya. Sevmiyorum ya bu sıra bende olmuyor. Şah. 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 Aa, pop.
Oynadı.
Oynamadan basın sen ha. Sen göster. Şah. Şah. Ya da dur dur buraya dur. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Şah olur. Tamam geriye çekiyoruz. Oyna. Of sürem azalıyor. Burada mıydı bu? Aynen.
Şunu bir şey yapalım.
Bu nerede? Ha?
Aa hadi.
Oyna şah.
Ha.
Ve mat.
Hayır.
Ve smaça bir mat.
Ha. Ya arkadaşlar.
Smaça. Smaça bir mat.
Arkadaşlar ama bu el zorlandı. Bu el zorlandı abi.
Smaça bir maç. Kolay, basit. Şimdi arkadaşlar son bir el daha oynayacağız.
Arkadaşlar biz taşları dizerken siz de kanala abone olun.
Son bir el daha oynayacağız.
Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar siz kanala abone oldunuz. Biz taşları dizdik. Bu arada arkadaşlar bir önceki turda mat yokmuş.
Abim yanlış anlamış.
Maalesef burada şeyi yutabilirdi.
Ne güzel yeniyordum.
Burada kale benim şey ama benimkini yutsa zaten.
Arkadaşlar ne güzel oyunu ben kazanıyordum.
Ama her türlü matta, her türlü matta. Neyse yeni bir oyuna başlıyoruz. Süre bende başladım. Daha 5 dakika güzel. O zaman ben süreyi tekrar başlatacağım ya. Olmadı.
Ya neden?
Sen bana güven kardeş.
Ya yapamadın diye yapıyorsun.
<laughs> Sonsuz döngü. <laughs> Oyna. Yuttum. Sıra bende.
Çabuk!
Sıra bende yuttum. Hadi öyle. Tamam telaşlanma.
Nasıl?
Tik tak tik tak saatine bak.
Toplanma saati geldi.
Hadi saatine bak.
Şah, şah, şah aga şah.
Abi. Kriz geçireceğim. Ay! 2 saniye fazla şimdi.
Birazdan vezirini içeceğim ha, vezirine dikkat et. Öyle mi dikkat et dedim. Şah, şah.
Oyna.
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 Ya da yok.
Hayır.
Şah mat oluyorsun ha. Mat oluyorsun. Mat oluyorsun ha. Şu an matsın.
Ödüm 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 koptu, ödüm koptu, ödüm koptu.
<laughs> Matsın ya. Ver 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 sıra.
Yeter.
Ver bir. Taşım nerede? Filim nerede onun?
Ödüm koptu.
Bu burada kalıyor. Eğer bunu çekersen mat olursun.
Nasıl? Omega.
Ya bu buradadır ha. Şu an bu buradadır ve şahsın ha. Şahını oynatmam lazım.
Ya bu burada.
Ha bu burada. Hadi oyna. Şu anda matsın ha. Hayır hayır mat değilsin.
Matım şu an.
Şuraya gelebiliyorsun.
Ne?
Yani her türlü vezir fedası ya. Onunla yut.
Ay! Oyna. Şu an sıra sende.
Tamam. Şah. Şah diyorum şah. Gelemezsin mat olursun. Tamam oraya gelebiliyor musun? Şaşırdım.
Gelebiliyorum.
Bu oynasam ne? Ah nerede ya? Bu arada ben kalemi alıyorum. Kalemi aldım oyna.
Şu. Tam 4 dakika.
Şah. Şah. A Zeynep.
Ne oldu?
Sonu hiç yakıştıramadım. Şah. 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 Yutamaz. Ben mat olursun gelecek. Şah. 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 Şah.
Hey kuduklar. Mat mı diyeceğim?
Şah. Mat olursun. Aa mat oldu. Ben...
Ay! Yeter abi ya.
Tamam hadi hadi. Hadi senin mat olmamış sayayım. Seni burada sayıyorum şu an şahs. Hadi hadi sana bir iyilik yapayım.
Gitmeye başlayalım. <laughs>
Oyna.
Yemek öyle.
Oyna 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 oyna.
Oyna.
Ah.
Ne yapsam? Ah nerede? Ah nerede? Ah nerede? Bak ah nerede?
Hadi.
Ola. Olo. Döngüye girdim. Ben karışmam. Şah. Şah. Buraya gelemem. Kare şah şah yutar.
Ya şaşı yutmaz.
Buraya gel.
Ya Allah aşkına yorumlara yazın ya.
Mat oldum.
Şaşı yutmaz.
Mat oldum. Mat oldum sanki yok. Bir dakika dur bende. Şah ve mat. Bu sefer mat aga. Tamam hadi hadi.
Ya hayır hayır hayır, yeter artık.
Seni da sen burada sayalım hadi hadi. Hadi ya bak görmedim.
Hayır. Hayır.
Hadi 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 hadi.
Görmedin duymadın.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın. Şöyle kamera düzeltisi. Evet.